Müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutan firmamız GİRESUN Yiğit Nakliyat olarak Giresun Merkez ve tüm ilçelerde 10 yıldır profesyonel bir hizmet sunmaktayız. Eşyalarınızın hiçbir zarar görmeden mükemmel ekibimiz ve son model ekipmanlarımız tarafından taşınmasını istiyorsanız doğru adrestesiniz. Aynı zamanda mobil asansör yardımıyla son derece kusursuz ve hatasız araç yükleme işlemi sağlamaktayız. GİRESUN Yiğit Nakliyat ile birlikte endişelerinizden kurtulmak isterseniz 0534 252 55 10'u arayarak bizimle iletişime geçebilirsiniz.